Merhaba, yepyeni bir videoyla karşınızdayız ve bugün havayı detaylıca konuşacağız. Türkiye'nin batısında duran cephe hareketliliği devam ediyor. Bu hareket, yavaş yavaş ilerlerken bazı bölgelerde aşırı yağışlara neden oluyor. Dün Ege ve Akdeniz bölgeleri için uyarı yapmıştık ve şu an geçtiğimiz yirmi dört saatte yağış miktarlarının oldukça yüksek olduğunu görmekteyiz. Antalya'da yüz yetmiş üç kilogram, Muğla Menteşe'de bin beş yüz seksen altı kilogram, Alanya'da yüz yirmi dört kilogram, Muğla Ula'da yüz yirmi iki kilogram, Aydın'da yüz on beş kilogram ve İzmir'de yüz altı kilogram yağış kaydedildi. İzmir için de yüz kilogram yağış bekleniyordu, bu da gerçekleşmiş durumda. Şu anda cephenin hareketliliği hala devam ediyor ve yavaş ilerlediği için bazı bölgelerde uzun süreli ve şiddetli yağışların devam etmesi muhtemel. Toprak zaten suya doymuş durumda, bu nedenle yağışın yüzeysel akışa dönüşme olasılığı oldukça yüksek. Akdeniz bölgesinde risk seviyesi yüksek, bu yüzden derelerden, sel sularından uzak durmalı ve dikkatli olmalıyız. Kendimizi güvence altına alarak bu durumu en güvenli şekilde atlatmaya çalışmalıyız. Şiddetli sağanak yağışlar devam ederken, bunlara fırtına da eşlik ediyor. Dün olduğu gibi, bugün de Akdeniz, İç Anadolu ve Karadeniz bölgelerinde rüzgar etkili olacak. Güneydoğudan esen rüzgar saatte yetmiş kilometre hızla ilerlerken, Marmara ve Kuzey Ege'de ise Poyraz etkisini gösteriyor. Türkiye'de merkezli bir cephesel sistemin etkisi altında kalıyoruz ve bu durum şiddetli yağışlar ve kuvvetli rüzgarlarla devam edecek. Yurdun doğusunda ise hava parçalı bulutlu olacak ve buzlanma ile don riski sürerken çığ tehlikesi de devam ediyor. Sıcaklıklar ise artış eğiliminde, ancak bugünden itibaren Marmara'nın kuzeyinde rüzgarın soğuk cepheyi getiriyor olması, yarın daha belirgin bir soğuma getirecek. Marmara, Güney Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da yağmurlar sürerken, İç ve Doğu Anadolu'da ise yağmurun suluk kar ve kar geçişlerine dönüşme ihtimali bulunuyor, özellikle sıcaklıklar düştüğünde. Marmara ve Kuzey Ege'de Poyraz, kuvvetli bir şekilde esmeye devam edecek ve hava sıcaklıkları dört beş derece düşerek, hissedilen sıcaklık daha da azalacak. Bu soğuk hava, özellikle Cuma günü Marmara ve Kuzey Ege'de etkisini artıracak ve hafta sonu soğuma derinleşecek. Cuma günü Türkiye genelinde Sivas ve Kayseri çevresi hariç tüm bölgelerde yağış bekleniyor. Ancak bu yağışlar genellikle hafif sağanaklar şeklinde olacak. Sıcaklıklar pek çok bölgede suluk kar ve kar yağışına dönüşecek. Özellikle Bilecik, Tekirdağ, Gümüşhane ve Hakkari çevrelerinde suluk kar, Edirne, Kırklareli, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Kars, Ardahan ve Bingöl çevrelerinde ise kar yağışı etkili olacak. Marmara ve Kuzey Ege'de rüzgar kuvvetli esmeye devam ederken, İç ve Doğu Anadolu'da buzlanma ve don riski artacak, çığ riski de devam edecek. Bu hava koşulları, ulaşımı ve hayatı zorlayabilir, bu yüzden dikkatli olunması gereken bir dönemdesiniz. Hafta sonu, soğuma ve yağış periyodunun devam edeceği bir tabloyla karşı karşıya kalacağız.
Cumartesi günü Akdeniz bölgesi ve Doğu Güneydoğu Anadolu'nun batı illeri, Gaziantep ve Kilis çevresi dışında kalan her yer yağışlı olacak. Marmara, Ege, Batı Akdeniz, Karadeniz ve Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağış alacak. Çanakkale, Bilecik, Afyon ve Şırnak çevresinde suluk kar geçişleri yaşanacakken, Edirne, Kırklareli, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Tunceli, Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan, Iğdır, Bingöl, Muş, Bitlis ve Van çevrelerinde ise kar yağışı etkili olacak. Pazar günü Marmara'nın doğusunda ve Karadeniz bölgesinde yağışlar sürecek, özellikle Karadeniz'in yüksek kesimlerinde kar yağışı bekleniyor. Akdeniz sahili ve Güneydoğu Anadolu ise pazar günü yağmurlu olacak, ancak diğer bölgelerde yağışsız geçişler olacak. Hava, parçalı bulutlu ve çok bulutlu olacak, sıcaklıklar ise düşmeye devam edecek, soğuma süreci devam ederken hava sıcaklıkları tek hanelere inecek ve gece saatlerinde don riski artacak. Bu dönemde buzlanma ve don tehdidi, özellikle Doğu Anadolu'da daha fazla bölgede etkili olacak. yirmi altı Aralık Perşembe gecesi, Cuma sabahı Trakya, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde zirai don riski başlayacak ve Cuma günü bu bölgelerde hafif kuvvetli zirai don riski sürecek. yirmi sekiz Aralık Cumartesi günü ise bu bölgelerde zirai don riski daha da artarak orta seviyelere ulaşacak. Soğuk hava Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri etkisini giderek artıracak ve oldukça düşük sıcaklıklar ölçülecek. Rüzgar soğukları da bu dönemde hissedilen sıcaklıkları dört beş derece daha düşürebilir. Özellikle Marmara ve Kuzey Ege bölgelerinde kuvvetli kuzey rüzgarları etkili olacak. Termometreler sıcaklıkları sekiz dokuz dereceye kadar indirecek, bu da rüzgar soğuğunun sıcaklık üzerinde ciddi bir etkisi olacağı anlamına geliyor. Bu süreç, gerçekten zorlu bir soğuk dalgası yaratacak. Hafta sonu ve yılın son günlerine kadar hava durumu planlarınızı yağış ve soğuk havaya göre yapmanız gerekecek. Cumartesi günü İç Anadolu ve Akdeniz, Pazar günü ise Ege, Akdeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde yağış beklenmiyor. Ancak hava parçalı bulutlu olacak. Trakya'da da pazar günü yağışsız bir hava olacak, ancak Türkiye'nin pek çok yerinde yağışlar etkili olacak. Hem soğuk hem de yağışlı bir döneme devam edeceğiz. Sonrasında ise soğuk hava dalgası yılın son günlerine kadar etkisini sürdürecek, sıcaklıkların düşmeye devam edeceğini belirtmekte fayda var. Perşembe günü soğuma etkilerini daha belirgin şekilde hissetmeye başlayacağız ve bu soğuk hava eğilimi yıl sonuna kadar sürecek. Bugün, güneydoğulu rüzgar Akdeniz, İç Anadolu ve Karadeniz bölgelerinde etkili olacak, bu da ağaç devrilmesi, çatı uçması ve soba zehirlenmesi gibi olumsuzluklara yol açabilir. Bu nedenle soba kullananların, sobanın sönmesinin ardından emin olmadan uyumamaları önemli bir önlem olacaktır. Güneyli rüzgar, doğudaki soğumayı geciktirecek ancak yarından itibaren etkisini kaybedecek ve sıcaklıklar hızla düşmeye başlayacak. Cuma, cumartesi ve pazar günleri tüm Türkiye genelinde bu soğuma etkili olacak. Cuma günü, Doğu Anadolu yeniden kar yağışı alacak.
Cuma ve cumartesi günlerinde Doğu Anadolu'da kar yağışı ve kar geçişleri etkili olacak. Bu durum, bölgedeki çığ riskini artıracak, bu yüzden dikkatli ve tedbirli olunması gerektiği uyarısını yapmalıyız. Ayrıca sıcaklıklar ciddi şekilde düşerek donma noktasının yaklaşık iki derece altına inecek. Özellikle önümüzdeki hafta pazartesi günü itibariyle Doğu Anadolu'da hem gündüz hem gece sıcaklıklar donma noktasının altına düşecek. Ocak ayının ilk günlerinde kutup soğukları bölgeye girecek ve Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars çevresinde aşırı soğuklar etkili olacak. Bu soğuklar, yaşamı ve ulaşımı olumsuz yönde etkileyecek. Gün içinde sıcaklıklar sıfırın altına inerek on beş dereceye kadar düşebilir, gece ise yirmi beş dereceye kadar soğuyabilir. Buzlanma ve don riski, kara ulaşımını aksatabilir ve hastalık riski artırabilir. Bu dönemde sıkı giyinmek, ince ama kat kat giysiler tercih etmek ve atkı, bere, eldiven gibi aksesuarlar kullanmak önemli. Ancak İstanbul gibi bazı bölgelerde Ocak ayında sıcaklıklar normallerin üzerinde olacak. Başkentte normallerde kalacak, gece ise donma riski olacak. İzmir ve Adana'da da sıcaklıklar normallerin üzerinde seyrederken, Doğu Anadolu'da kutup soğukları yeniden hissedilecek. Yılın ilk günlerinde özellikle Doğu Anadolu'da dondurucu soğuklar olacak, ancak diğer bölgelerde küçük bir sıcaklık artışı görülecek. Kahramanmaraş ve Diyarbakır çevresi de normallerde kalacak. Ege, Akdeniz ve Marmara bölgelerinde ise sıcaklıklar normallerin üzerinde olacak. Yeni yıl başlangıcı için Doğu Anadolu'da kutup soğukları etkisini gösterecek. Bu detaylarla birlikte sonlandırıyoruz. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa, yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve sevdiklerinizle bu kanalı paylaşmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere, o zamana kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.